Erzurum'da kongre topladı. Orayı çağırdı. Sivas'ta kongre topladı. Orayı çağırdı. Ankara'da meclis topladı. Ankara'ya bütün Türkiye'yi çağırdı. İstanbul'daki meclise dedi ki siz ne biçim meclissiniz? İşgal altında bir kentte, bir şehirde meclis mi toplanır? Gelin buraya dedi. Sizin orada işiniz yok. Bıraktılar geldiler. Ve Ankara'da meclis oluştu. O meclis savaşı yaptı. Herkes onun emrine girdi. Meclis çağırdı Mustafa Kemal Paşa'yı. Çağırdı Fevzi Çakmak Paşa'yı, İsmet Paşa'yı, Ali Fuat Paşa'yı, Cebesoy'u, Kazım Karabekir Paşa'yı. Ne kadar paşa varsa, ne kadar asker varsa, ne kadar kumandan varsa gelin buraya dedi. Kim dedi? Milletin temsilcisi yüz elli tane ayağı poturlu, çizmeli, çarıklı Anadolu'nun temsilcisi insan dedi. Geleceksin, yöneteceksin, milletten oy alacaksın başımla beraber. Ben sana kızsam da millet verdi mi bitti, akan sular durur. Meclisi işleteceğiz. Türkiye bütün kazanımlarını meclisle elde etti. Meclis nedir? Meclis her siyasi görüşten insanın, sağcısının, solcusunun, orta yolcusunun, aşırı sağcısının, aşırı solcusunun, hepsinin, Alevisinin, Sünnisinin, Arabının, Kürdünün, Lazının, Çerkezinin, Gürcüsünün, Arnavudunun bulunduğu bir meclis. Herkes var. Çünkü hepsi millet. Niye millet? Mustafa Kemal demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye ahalisine, Türkiye ahalisine Türk milleti denir. Anladık mı? Hepimiz Türk milletiyiz. Bugün arkadaşlarım dikkatimi çekiyor. Dünya Romanlar Günü. Şimdi şu, şu güzel rastlantıya bakın. Şu güzel rastlantıya bakın. Dünya Romanlar Günü ve ben buradayım. Hep beraberiz. Dünya Romanlar Günü sadece Romanlar için değil, Roman olmayan bütün vatandaşlarımız için, herkes için, hepimiz için, insanlık için kutlu olsun. Tamam, Romanlar Günü anladık da şimdi ben Romanlara sormak istiyorum. Bir dakika, bir dakika. Hep beraber hayır diyebiliyor muyuz? Bakın hayır demiyorum. Hayır. Bak oraya yazmışlar. Hayır demesini de biliriz. Hayır demesini de biliriz. Hayır diyor muyuz?